İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırımın durması için ilk günden bu yana yoğun bir diplomasi trafiği yürütüyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu çaba Hamas ve İsrail arasındaki rehine takasında da etkili oldu. Takasın ikinci aşamasında on üç İsrailliyi daha serbest bırakan Hamas, Taylandlı rehinelerin de Erdoğan'ın diplomatik çabalarına yanıt olarak bırakıldığını açıkladı. Geçici ateşkes Cuma günü başlamıştı. İsrail hapishanelerinde tutulan otuz üçü çocuk, otuz dokuz Filistinli daha serbest bırakıldı dün gece. Bugünse gözler üçüncü esir takasındaydı. Dakikalar önce beklenen bu gelişme de gerçekleşti. Hamas on üç İsrailli ve dört yabancı uyruklu rehineyi serbest bıraktı.
Dört günlük insani fasıla ilanı ve sınırlı sayıda olsa rehine ve tutukluların takası konusunda mutabakata varılması olumlu bir gelişmedir.
Türkiye devreye girdi. Dört günlük insani ara kapsamında ikinci rehine takası da tamamlandı.
Rehinelerin iadesiyle ilgili görüşmeler devam ediyor. Gerek Dışişleri Bakanım, gerek Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanım süreci devam ettiriyorlar. Temennimiz odur ki bir an önce bu rehinelerin takasında neticeyi alırız.
Dışişleri Bakanlığı ve MİT'in yürüttüğü iade süreci sonunda El Kassam Tugayları on üç İsrailli esirle dört yabancı uyrukluyu Uluslararası Kızılhaç Örgütü'ne teslim etti. Hamas yabancı uyruklu rehinelerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomatik çabalarına yanıt olarak bırakıldığını açıkladı. İsrail'in serbest bıraktığı esirler Refah sınır kapısına gönderildi.
Bu adımın önceliğimiz olan ve bir an evvel tesis edilmesini beklediğimiz kalıcı ateşkese ve barışa vesile olmasını temenni ediyorum.
İnsani aranın üçüncü gününde İsrail'de hapishanelerde bulunan otuz üçü çocuk, altısı kadın, otuz dokuz Filistinliyi serbest bıraktı.
Önceliğimiz Gazze'de kalıcı ateşkesin tesisi ve insani yardımların bölgeye intikalidir.
Anlaşmaya göre Hamas'ın elindeki elli İsrailli esire karşılık İsrail hapishanelerindeki yüz elli Filistinli serbest bırakılacak. Esirler kadın ve çocuklardan oluşacak. Filistinli rehineler büyük bir coşkuyla karşılandı yakınları tarafından. Akşam saatlerinde ise Mısır medyası üçüncü rehine takasının başladığını duyurdu. on üç İsrailli ve beş yabancı uyruklu rehine Hamas tarafından serbest bırakıldı.